Gökçek Şifa Bitkileri kurucusu İbrahim Gökçek efendim stüdyomda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Hamdolsun, sağ olun, teşekkürler. Nasıl?
İyiyim ben de. Masamızda bugün hindi kuyruğu mantarı.
Hindi kuyruğu mantarı.
Hindi kuyruğu mantarı nedir? Ben ilk defa gördüm, ilk defa duydum.
Evet, hindi kuyruğu mantarı. Bu bunun şu resmi. Rengarenk, çok renkli bir renkli.
Renkli, evet.
He, arkadaşlar da gösterirler, orada var.
Hı hı.
Ha, rejiye verdik. Hindi kuyruğu mantarı. Japonya'da çok biliniyor, çok kullanılıyor.
Hmm.
Her türlü kansere karşı kullanıyorlar. 400 çeşit bununla ilgili klinik araştırması var.
Hı hı.
Bunun birleşiminde polisakaritler, özel polisakaritler var. Bu polisakaritler beta glukan içerir. Yani bağışıklık sistemini T hücresini, B hücresini, makrofajı harekete geçirir. Aklınıza gelen her türlü bakteri, virüs ve mantarla mücadele eder. Japonlar kanser tedavisinde hem kemoterapi görüyorlar, hem birlikte hindi kuyruğu mantarı,
<laughs> Latincesi.
Coriolus, Latincesi Coriolus versicolorus. Biraz zor bir isim.
Evet.
Coriolus. Coriolus ismini çok çok duyacaklar çünkü yakında ne yapıyoruz? Bunun kapsülünü üretiyoruz.
Hmm.
Coriolus kapsülü Türkiye'de ilk ben üreteceğim inşallah ve piyasaya süreceğiz kansere karşı.
Harika.
Çok çok etkili.
Kanserli hücre oluşumunu mu engelliyor? Yoksa hı hı.
İçermiş olduğu polisakaritler beta glukan içerir. Birçok vitamin, mineral, enzim içerir de işte bu rengarenk, çok renkli, çok güzel fotoğrafı var.
Hı hı.
Bu büyütülmüş hali. Bunun rengarenk olabilir. Yetişmiş olduğu bitkiye göre mavi, lila, turunç, sarı, beyaz, her çeşit, her renk olabilir. Bitkinin içeriğine göre de rengini değişir.
Hı hı.
Almış olduğu oradan vitamin, mineral, enzime göre şekil değiştiriyor. Biz bunun ekstraktını tabii ki kullanacağız.
Hı hı.
Ekstraktı mantarından 100 kat daha etkili. Çünkü bunun içerisindeki etken madde o kadar çok yoğun değil.
Hı.
Destilasyonla damıtılarak elde edilen ekstraktı. Bu ne yapıyor? T hücresi, B hücresi, makrofaj, bütün bağışıklık sistemini harekete geçiriyor. Normal zamanda bağışıklık sistemi uyku modunda %5 aktif.
Hı hı.
%95'i pasif. Bu komple harekete geçiriyor. Bu nedenle fark etmiyor hangi tür kanser olursa olsun. Zaten Japonlar 50 yıldır bunu kullanıyorlar. Biliyorlar, çok yaygın. Üretiyorlar. Hapını, damlasını, derecesini 400 çeşit sadece Japonya'da klinik araştırması yapılmıştır. Şimdi burada gördüğünüz bir başka ürün ise zerdeçal.
Evet.
Zerdeçal deyince vatandaş diyor ki o ben diyor aktardan aldım, baharatçıdan aldım. Çayını çorbasını yapıyorum, içiyorum falan filan. Zerdeçalın bu destilasyona damıtılarak elde edilen ekstraktı
Yani bizim dışarıdan aldığımız değil mi?
değil. Şu zerdeçalın kökü.
Hı hı.
Bundaki etken madde %2 kurkumin, %2, %3 tozu.
Hı hı.
Destilasyonda damıtılarak elde edilen ekstraktın ise %98. Yani bu 48 kat daha güçlü.
Peki bunu nasıl tüketeceğiz? Aldık sizden, ulaştık. Bunu nasıl tüketeceğiz? Yemeklere mi yine? Yoksa bunun sizde hapı da mı var?
Hapı tabii hapı var.
Hı hı.
Ya şimdi <laughs> hiçbir zaman. Şimdi diyelim ki zerdeçalın kökünün
Hı hı.
14 lira, 15 lira, 20 lira, 30 lira kilosu diyelim.
Hı hı.
<laughs> Herkes kendine göre bir satış fiyatı var. Ekstraktının kilosu 100 dolar.
Hmm, vay vay vay.
100 dolar. Yani 50-60 kat pahalı.
Hı hı.
Zerdeçalın, biz zerdeçal ürettik, kapsül ürettik.
Hı hı.
Bu zerdeçal kapsülünde ne var? <clears throat>
Evet. Siz yine bir şeyler eklemişsinizdir içine.
Elbette yani işte bu zerdeçal gördüğünüz gibi çok güzel.
<laughs>
Zerdeçalın bunun birleşiminde nar kabuğu ekstraktı var. Nar kabuğu ekstraktı punikik asit içerir. Kansere karşı etkisi ispatlanmış. Dünyada en etkili bitkilerden birisi. Nar kabuğunun destilasyona damıtılarak elde edilen ekstraktı. 1.
Hı hı.
2. Kudret narının kurutularak destilasyonla elde edilen tozu.
Evet.
Brezilya'da bir bitki yetişir. Gül ağacı denir. Lapacho. Lapacho'nun gövdesinin böyle testereyle kesildikten sonra kurutulur, destilasyona damıtılarak elde edilen ekstraktı kullanılır.
Hı hı.
Avustralya'da, Yeni Zelanda'da papaya sapının ekstraktı. Özü çıkarılır, çıkarılan özünden ekstrakt edilir.
Hı hı.
Meksika'da acı badem ekstraktı. Yani her ülke, mesela Çin'de peygamber süpürgesi otu, Latincesi Artemisia annua.
Hı hı.
Bu da kansere karşı çok etkili. 10 çeşit kansere karşı etkili bitkilerin ekstraktı. Fakat bu da yetmez. Mesela burada zerdeçalı birleşimindeki etken maddenin etkisini 20 kat artıran karabiber ekstraktı.
Hmm.
Karabiber ekstraktı olmadı mı? Etkisi olur ama az olur.
İşte bunları da bilmek lazım ya da bilenden öğrenip kullanmak lazım.
Tabii tabii. Yıllar önce Cezayir'den bir doktor geldi.
Hı hı.
Biz fuardayken bizim ürünleri inceledi, inceledi. Dedi ki bu zerdeçal içerisinde karabiber var mı?
Ha,
Var dedim.
Evet.
Efendim. Kudret narı var mı? Var dedim. Dedi ki artemisia var mı? Var dedim. Dedi ki benim hayal ettiklerimi sen üretmişsin. <laughs> Baylık istiyorum. Olur mu dedi. Olur dedim.
Harika.
Evet, çok tuhaftı. Bu işleri çok biliyor. Çok onkolog, kanser hastalıkları uzmanı. Türkiye'ye gelmiş. Türkiye'de fuarda karşılaştık. Öyle güzel bir sohbetimiz oldu. Zerdeçalın burada sadece birleşimde zerdeçal yok. 10 çeşit bitki ekstraktı var. Bir, iki, bunları etken maddeleri etkisini artıran madde lazım. Nedir? Metil sulfonul metan, akıllı molekül. Akıllı molekül etken maddeyi hedefe taşıyor. Taşıyıcı. Geçenlerde benim bir tanıdığım dostumuz bana ziyarete geldi. Düz, bizim Gebze bayisi. <laughs> Şimdi bu yanında çalışan elemanın annesi hastalanmış, hastaneye kaldırmışlar. Hamile yani şey zannetmişler. Dış gebelik.
Hı hı.
Öldü zannetmişler. Cenini hastanede sezeryanına aldırmak istemişler.
Hı.
Çocuğunda, oğlunda 2000 lira para çıkmış, kendisine 1000 lira para çıkmış, 2000 lira eksik. Doktor demiş ki ameliyat edemeyiz. 2000 lira, 5000 lira vereceksiniz yoksa ameliyat olmaz. Demişler ki sen Türk vatandaşısın, bir imza at bakayım şuraya, kefil ol.
Hı.
Kefil olmuş, 2000 lira ne olacak olsun demiş. Kefil olayım. Kadıncağız sezeryanını alayım derken orada cenin zannettikleri şey tümör çıkmış.
Eyvah. Ee.
Rahim, yumurtalık hepsini almışlar. Bağırsağın bir kısmını tam mideye kadar.
Hı hı.
İki tane üst üste ameliyat geçirmiş kadın. Sadece ameliyat masrafı 93 bin lira. Hastane masrafları günlük 2500 lira. Kadir Bey'e gelmişler, demişler ki 100 bilmem kaç bin lira borçlusun. Ya nereden borçluyum? Ben 2000 lira için imza attım. Neyse dedi ki ya ne yapacağız? Ne yapacağız? Bu kadını yaşatmaya çalışacağız.
Hı hı.
Bundan sonra kemoterapi, ışın terapi da iyice bitecek dedim.
Evet.
Ne yemiş ne içmiş de bu kadın böyle olmuş dedim. Yani durup dururken olmaz.
Hı hı.
Çok ağır ilaçlar kullanmış olması lazım.
Her gün sabah kahvaltısında kola içiyor.
Eyvah.
Öğle yemeğinde kola içiyor. Akşam yemeğinde kola içiyor. Her gün 1,5-2 litre kola içiyor.
Oo.
Su yerine, çay yerine, ayran yerine, kahve yerine her gün kola içiyor. 25 yıldır. İçi çürümüş.
Of, o kadar.
25 yıl kola içmiş.
Sürekli.
Bizim Ramazanlarda en meşhur reklam nedir? Kola reklamı.
Doğru.
Kola reklamı, kola reklamı. Haydi içelim, şöyle lezzet, böyle lezzet. İçi gidiyor vatandaşın, haberi olmuyor. Bu kola, Hindistan'da kola yarışması oldu. Kim çok kola içer?
Eyvah.
İçtiler, içtiler, araba kazanacak en çok kola içen.
Hı hı.
8 litre kola içen Hindistan'ın bağırsakları patladı. Araba kazanacağım derken adam patladı, öldü gitti.
Hii. Öldü. Eyvah.
Benim tanıdığım Almanya'da bir Alman her gün kola içiyor.
Hı hı.
Dedim deli misin sen? Bak çok zehirli, tehlikeli madde, bağımlısıyım diyor. Arabanın arkasında kutu kutu kola taşıyor. Dedi ki bu gidişte senin sonun iyi diye. Bak çok kötü yapıyor. Sen de her şeyi biliyorsun ya. Boş ver işini dedi. Peki dedim. O bir de baktık hastanelik olmuş. İncelemişler, adamın kanı neredeyse sıfır. Hep zehirlenmiş.
Çok fazla tükettiği için.
Aşırı kola içmekten 6 ay hastanede kaldı. Yoğun bakımda.
Peki ben mesela kolayı konusu açıldığı için soruyorum. Hayatımdan Mayıs gibi çıkardım. Mayıs'ta bir yıl olacak. Vücudumda değişikliklerini hissedecek miyim sizce? Yani çok bağımlı değildim, çok fazla içmiyordum ama vardı hayatımda. Şimdi bir yıldır yok neredeyse.
Şimdi birçok kimyasal var içinde.
Hı hı.
Klorella kapsülü, deve dikeni kapsülü.
Hı hı. İçinde.
Yok, kullanırsanız diyorum.
Ha ha ha.
Bizim klorella diye <laughs> bir yosun var.
Ha ben de. <laughs> Evet. Hı hı.
Mikro yosun. İnsan vücudundaki her türlü toksik maddeyi emer, absorbe eder.
Hı hı.
İnsan vücudunda ne kadar toksik madde varsa, ağır metal, kimyasal, bu kolanın içerisinde bir sürü kimyasal, 90 çeşit kimyasal olduğunu söylüyorlar.
Hı hı. Var.
Hatta Antalya'da bir mahkeme verdi, mahkemeye kazandılar vesaire vesaire olaylar oldu. Neyse yani çok uzun hikaye, çok tehlikeli madde. Birçok firma var, hepsinin farklı farklı şeyi var.
Evet. Hele ki aman çocuklarınıza içirmeyin yani.
Yani yavaş yavaş zehirleniyor.
Hı hı.
Yavaş yavaş zehirleniyor ve yiyor.
Evet. Şimdi ikinci soruma geçeceğim ama geçmeden size bir soru geldi İbrahim Bey. Hemen onu sizinle paylaşmak istiyorum. Der ki, karabaş otu, tırnak otu, ökse otu mevsimi ne zaman? Bunları karıştırıp çayını yapmak istiyorum. Organ yetmezliğine sebep olur mu? Bilgilendirirse sevinirim İbrahim Bey demiş. Alper Bey yazmış bunu.
Şimdi öksü otu Almanya'da damlası, drajesi, kapsülü yapılıyor. Klinik araştırmalar yapılıyor. Kansere karşı kullanılıyor.
Hı hı.
Ama Türkiye'de Tarım Bakanı'nın negatif listesinde kullanılmaz, yasak.
Öyle mi? Ha.
<laughs> Yani Avrupa'da bunun kansere karşı ilacını yapıyorlar. Bütün aktarlarda, oradaki baharatçılarda, reform house'ler damlası, drajesi, kapsülü, çayı, her şeyi var. Türkiye'de yasak.
Hmm. Karabaş otu?
Karabaş otu serbest. Fakat karabaş otuyla antiviral özelliği olduğu söyleniyor. Antiviral. Fakat klinik araştırması yeterli değil.
Hı hı.
Klinik araştırması yeterli değil.
Hmm.
Çam kabuğu ekstraktı karabaş otundan 1000 kat etkili klinik araştırması var.
Hı hı. Hı hı.
Belge var, bilgi var. Her türlü bakteri, virüs. Bu şu çam kabuğu.
Evet.
Bu çam kabuğu aklınıza gelen her türlü bakteri, virüs, mantar hepsini yok eder.
Evet.
Tamamen doğal, %100 doğal. Ve karabaş otundan 1000 kat etkili.
Hı hı.
Kan sulandırıcı. Bağırsaktaki bakteri, virüs ve mantara karşı etkili. Çam kabuğu ekstraktı. Pine bark yazarsa vatandaş internette, PubMed'de görürler.
Hı hı.
1200 klinik araştırması var dünya çapında. Etkisi ispat edilmiş. Her türlü bakteri, virüs ve mantarı yok eder. Kan sulandırır. Kan sulandırıcı gibi ama kimyasal kan sulandırıcılar gibi tehlikeli değil. Kimyasal kan sulandırıcı vatandaş kalp için, damar için vesaire vesaire anjiyodan dolayı, stentten dolayı stent taktırıyor. Ömür boyu kan sulandırıcı kullanıyor. Anjiyolu ömür boyu kan sulandırıcı kullanıyor. Bunlar zamanla böbrekleri çürütüyor, karaciğeri zehirliyor, kemikleri zehirliyor. Yavaş yavaş kan sulandırıcı ölüme götürüyor. Tehlikeli. Oysa burada pine bark yani çam kabuğu ekstraktı herhangi bir yan etkisi yok.
Yok. Hı hı.
Tamamen doğal ve her türlü. Şimdi ben acı bakla deneme yaptım.
Neyle?
Acı bakla.
Baklayla. Ha, acı bakla.
3 defa yıkadıktan sonra yiyebilirsiniz.
Hı hı.
Yoksa zehirlenirsiniz. Acı bakla.
Hı hı.
Eskiden çok kullanılıyordu, biliniyordu.
Hmm.
Tirmis derler. Bunu eskiden Türkler Anadolu'da şimdi nasıl çekirdek çitiyorlar, efendim böyle akşamları çeşit çeşit çerezler tüketiyorlar. Chips mips. O zaman da acı bakla kaynatıyorlar, haşlıyorlar. Akşam çerez olarak kullanıyorlardı.
Hı.
Şimdi onu ben haşladım, deneme yaptım. İçerisine bozulmasın diye 5 litrelik tencerenin içerisine bir tatlı kaşığı çam kabuğu ekstraktı koydum.
Birkaç defa yedik, unuttuk. Buzdolabında kalmış.
Hmm.
3 ay geçmiş.
Evet.
3 günde bozulacak olan şey 3 ay geçmiş bozulmamış. Hala duruyor. İlk günkü gibi. Yani acı bakla normal 3 günde bozulur. Çöp.
Hmm.
3 ay geçmiş hala bozulmamış. Yani her türlü bakteri, virüs, mantarı yok eder. Doğal antibiyotik. Bizim üretmiş olduğumuz birçok mix ekstraktlarda çam kabuğu ekstraktı olur, doğal koruyucudur.
Hı hı.
Doğal koruyucu. Hiç bozulmaz.
Evet. Peki devam ediyorum. Yağ yakıcı özelliğini duyduğumuz bir CLA maddesi var. Bu CLA ile ilgili bilgi verir misiniz? Bu konuda bir çalışmanız var mı?
Aa, çok güzel bir ürün ürettik. CLA.
Peki ben eczaneye gidip CLA almak istiyorum dediğinde bana vermediler.
<laughs>
Vermediler. Dediler ki sana olmaz. Hem de sizden şimdi daha ayrıntısını öğreneceğim CLA'nın.
CLA tek başına tabii ki güzel. CLA konjüge linoleik asit.
Hı.
Geviş getiren hayvanların yağında bulunur.
Evet.
Başka hayvanlarda bulunmaz. Geviş getiren inek, koyun, deve vesaire.
Hı.
Bunların yağları konjüge linoleik asit içerir. CLA bu demek. Konjüge linoleik asit yağ olmasına rağmen yağ yakıcı.
Evet. Hmm. Ya olan yağları yakıyor mu vücuttaki?
Diğer yağlar mesela uzun moleküller, böyle zincir şeklinde.
Evet.
Onların yakılması, kullanılması böyle arkadaşımız gösterdi formülünü.
Hı hı.
Bu ne yapıyor? O büyük molekülleri küçük küçük parçalara ayırarak adeta 2-3 metre uzunluğunda bir odun düşünün. Sobada yakmak için yanar mı? Yanmaz.
Hı hı.
Ta dışarı taştı. Ev yakarsın, <laughs> sobayı yakayım derken.
Evet.
Ama bu ne yapıyor? O molekülleri, yağ moleküllerini küçük küçük parçacıklara bölüyor ve yakılabilecek hale getiriyor.
Getiriyor.
Yağ olmasına rağmen yağ yakıcı tek ürün. Fakat tek başına değil. Buradaki gördüğünüz gibi formüllerde doymamış yağ asitleri içerir.
Hmm.
CLA'nın etkisini katlayan biz Garcinia ilave ettik.
Hmm. Nedir onun Türkçesi Garcinia'nın?
Garcinia Cambogia.
Nedir Türkçesi nedir? Direkt Garcinia mı?
Goroka denir ama o da Türkçe değil, o da İngilizce.
Ha. Ha.
Türkçesi yok. Garcinia.
Çok bildiğimiz bir şey değil anladığım kadarıyla.
Yani bu limondan 50 kat daha güçlü sitrik asit.
Hı hı. Hmm.
Hidrositrik asit içerir. Kamboçya'da yetiştiği için Güneydoğu Asya'da.
Hı hı.
Kamboçya, Vietnam, Tayland, Tayvan, Laos oralarda yetişir. Elma büyüklüğünde limondan 50 kat daha güçlü bir hidrositrik asit. Limondaki sitrik asit gibi.
Hı hı.
Hidro. Bu çok çok güçlü bir asit. Ne yapıyor? Tüketmiş olduğumuz gıdaların yağ dönüşerek depolanmasını önlüyor.
Hı hı.
Yani vücutta yağ oluşmasını önlüyor.
Bu nedenle Garcinia içerir. Garcinia Kamboçya ekstraktı içerir.
Hı hı.
Böylece tüketmiş olduğumuz gıdalar yağ olarak depolanmaz.
Hı hı.
Yakılır, enerjiye dönüştürür.
Hı.
Sporcular için idealdir. Sporcular mesela CLA kullanır kas yapmak için. Artı Boswellia kas yapar.
Hı.
Boswellia bağ dokusunu temizler, arıtır. 40 kilit bağ dokusunu güçlendirir. Yani biz bunu birçok bitkiyle beraber, ekstraktle beraber güçlendirdik. Benzeri yok.
Hı hı.
Yani bizim üretmiş olduğumuz CLA'nın benzeri dünyada yok. Bir tane Amerikan şirketi var. Onlar sadece Garcinia ilave etmişler. Başka bir şey ilave etmişler. Biz daha da güçlendirdik. Bağ dokusunu ne güçlendirir?
Hı.
Ne kas yapar?
Tabii de yağlar giderken kas gitmesi bir de önemli olan da o. Bir taraftan yağlar giderken siz bir taraftan kasları güçlendiriyorsunuz.
Tabii bunu mesela tabii CLA bunu neyle güçlendirebiliriz? Moringa. Moringa aynı spirulina gibi vitaminler, mineraller, enzimler bakımından çok çok yoğundur.
Hı hı.
1 gramı 4-5 kilo sebze ve meyveye bedel.
Hı hı.
Spirulina'ya eş değer yani çok çok yoğun. Yeşil çay ekstrakt içerir.
Yeşil çay da yağ yakıcı değil mi?
Evet, yağ yakıcı özelliğe sahip. Muazzam bir ürün bu. CLA piyasada bulunmaz. Hem yağ hem yağ yakıcı.
Hı hı.
Sporcular için yani antrenman yapıp da daha sonra yiyor içiyor bir şeyler. Mantı, makarna, börek, çörek yiyorsun. Hamurlu yiyorsun. Ne oluyor? Hamurlu yediğiniz yani un mamulleri veya karbonhidrat içeren pirinçte vesaire vesaire. Bunlar tekrar vücudumuz alıyor, yağ depoluyor.
Depoluyor. Depolamadan bu CLA onu mu önlüyor?
Ne oluyor? CLA bunun yağa dönüşmesini önlüyor. İçerisindeki garcinia ile, yeşil çayla vesaire vesaire ne oluyor?
Hı hı.
Güçlü bir ürün ürettik.
Güzel. Kadınların ilgisini çekeceğine inanıyorum. Peki şimdi bir de biliyorsunuz kolajen çok popüler. Her markada neredeyse, eskiden bir marka varken birçok markada da çıktı. Bu cildi ve vücuttaki dokuları gençleştirmenin yolu kolajen midir? Siz neler yapıyorsunuz bu konuda?
Kolajen de olması lazım. Aa, unutmamışız.
Hah, evet.
Unutmamışız.
<laughs>
<laughs> Kolajen. Kolajen de 16 çeşit kolajen var. En önemlileri tip 1, tip 2, tip 3.
Hı hı. Hah, evet.
Yani birçok kolajen var. Kolajen ne işe yarıyor? Bağ dokusu. İşte gözünüzü tutan bir tabaka var. Bu bağ dokusu kolajenden oluşur.
Hı hı.
Burnunuzu tutan tabaka yani bağ dokusu kolajenden oluşur. Elastin vesaire vesaire de var.
Hı hı.
Birçok şey var. Sadece kolajen değil. Kıkırdaklar kolajenden oluşur.
Hı hı.
Kemiklerin, eklemlerin bu önemli noktaları yani kıkırdaklar, bağ dokusu kolajenden oluşur. Dişimizi tutan bu sert tabakalar kolajenden. Tipine göre 1, 2, 3, 4 en çok %80, 85, 1, tip 1, tip 2, tip 3'ten oluşur.
Şimdi bunun tabii ki ciltle de ilgili, güzellikle de ilgili çok özellikleri var. Fakat şöyle, boswellia olmasa kolajen tek başına işe yaramaz.
Hmm. Hmm.
Çünkü boswellia orayı temizlemesi lazım. Bağ dokusunu. Yani gözü tutan, burnu tutan, eklemleri, kıkırdakları temizleyeceksin, arıtacaksın ki. Yani evinizi temiz tutacaksınız ki aldığınız rafları, kitapları vesaire vesaire yerleştirirsiniz.
Aynen. Doğru.
Kolajeni, hayvansal kolajeni aldınız. O kolajen, kolajen olarak oraya buraya monte edilmiyor.
Hmm.
Önce bu amino asitlere dönüşüyor. Sonra tekrar kolajene dönüşüyor. İnsan kolajene. Yani hayvansal kolajen vücudumuza uymaz. Vücudumuz bunu alıyor. Amino asitlere parçalıyor. Onu tekrar birleştiriyor. Kolajen olarak orada burada gerekli olan tip 1, tip 2, tip 3 yerleştiriyor. Bunu yapabilmesi için boswellia ile temizlenmesi lazım. 40 kilit at kuyruğu otu mesela silisyum içerir, bağ dokusunu güçlendiren en önemli bitkidir. Çok yüksek oranda silisyum içerir. Silisyum bağ dokusunun olmazsa olmazı. Kemikleri güçlendirir, kıkırdakları güçlendirir, bağ dokusunu temizler. At kuyruğu olmadan kolajen tek başına bir işe yaramaz. Yani onu güçlendirir. Artı kolajen alırken vitamin alacaksınız, mineral alacaksınız ki tam verimli olsun. 10 gram kolajen yerine 1 gram bunu güçlendiren C vitamini, mineraller, enzimler alacaksınız. Onunla beraber ne olur? Etkisi kat kat artar. Ama sadece kolajen alıyor, 10 gram çorba kaşığıyla yutuyor, üstüne su içiyor. Bir anlamı yok.
Hmm.
Yani orada onu işlevsel hale getirmek lazım.
Peki sizin bu kolajen, hani bazı kolajenler ayrılıyor ya eklem ağrıları için, eklemler için, bir de cilt için, cildin sarkmaması için. Onu hangi amaçla kullanabiliyoruz?
Ha, bizde üçü de var.
Hmm.
Tip 1, tip 2, tip 3.
Cilt hangisine giriyor?
3'e giriyor. Yani ama karışıktır. Yani illaki tip 1 kıkırdaklar için, efendime söyleyeyim tip 2 kirişler için, efendim tendonlar için vesaire değil.
Hı hı.
Yani karışık. Her yerde hepsi kullanılabilir. Değişik değişik. Sınıflandırmak biraz zor. Bazıları cilt için, bazıları damarlar için, çeşit çeşit. 16 türü var. 16 çeşit kolajen var. 16 çeşit.
16 çeşit.
En yaygın olan tip 1, tip 2, tip 3'tür. Üçü de var. Zaten burada tip 1 sınırlıdır. Kapsül içerisinde yoğun olarak kullanamazsınız.
Hı
Tip 3 de sınırlıdır. Bakanlık onay vermez ona. Belli bir oranı aşamazsınız.
Hı hı.
Sadece tip 2'ye yüksek oranda kullanabilirsiniz. Diğerleri fazla kullanılmaz. Veya yan etkisi olabilir. Yani o da rastgele rastgele kullanılmaz. Bakanlığın verdiği, onayladığı oranda kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Karıştırabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Yani burada at kuyruğu otu olmasa, boswellia olmasa, C vitamini olmasa kolajen de tek başına yeterli değil. Yani tek başına al kolajeni, şu işe yarasın, bu işe yarasın, olsun bitsin, öyle bir şey yok. Yani burada güçlendirmek gerekir. Ev temizliği gibi temizlik yapmak, orada varsa iltihap, cerahat, çürük vesaire vesaire çözmek gerekir. Mesela bir sürü gıda tüketiyoruz. Sabah, öğle, akşam üç öğün bazı insanlar yiyor.
Evet.
Yediğimiz gıdaların yakılarak enerjiye dönüştükten sonra bu enerjiye dönüşürken mitokondrinin tarafından karbonhidratlar, yağlar, proteinler işte yakılarak enerjiye dönüşürken ne ortaya çıkıyor? Asetik asit, laktik asit, formik asit gibi asitler ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Bir. İki, serbest radikaller, hidroksitler, peroksitler ortaya çıkıyor. Yani toksik madde çıkıyor. Reaktif. Bunları yok edemezseniz serbest radikaller günde 2 trilyon DNA kırılmasına sebep oluyor. Yani hücreler bozuluyor, yapısı, dokusu bozuluyor. İnsanın eğer ki bu antioksidanlar, tüketmiş olduğumuz gıdalarda antioksidan olmasa insanlar hemen çöker. Hızlı yaşlanır. 70 yaşında değil 10 yaşına varmadan bitti gitti. Bazı insanlar neden hemen erken yaşlanıyor, hızlı hastalanıyor, bağışıklık sistemi çöküyor?
Hı hı.
Çünkü serbest radikalleri yok edici antioksidan ya vücudu alıp kullanamıyor veya üretemiyor veya alamıyor. Burada bir sorun olduğu için hızlı yaşlanıyorlar. Antioksidan olduğu zaman ne olur? Mesela 100 yaşında yaşlanırsa 150 yaşında yaşlanır.
Hı hı. Hı hı.
Yaşlanmayı geciktirir. Anti-aging, antioksidan. Dünyada en güçlü antioksidan çam kabuğu.
Çam kabuğu.
Ama bunun ekstraktı tabii. Bunu böyle vatandaş, o çok güzel ben bunu yiyeyim çayın içeyim derse bulantı yapar, kusma yapar.
Hı hı. Zehirler. Tabii.
Yok, zehirlemez ama kaldıramaz vücudu.
<laughs> O kadar yoğun çünkü, evet.
Destilasyonu çok yoğun. Destilasyonu damıtalar getiren ekstrakt olması lazım. Bu dünyada en etkili, en doğal antioksidandır. NOS, nitrik oksit sentezlemesini artırır. Nitrik oksit bir gaz, akıllı gaz.
Hı hı.
Beyin bu nitrik oksitle milyonlarca mesaj gönderir hücrelere. Şunu yap, bunu yap, onu yap vesaire vesaire. İnsan vücudu bu nitrik oksiti salgılayabilmesi için İşte vitaminler, mineraller, enzimler vesaire lazım. Ama burada en güçlü olan şey nedir? Çam kabuğu ekstraktı. Ceviz de NOS, nitrik oksit tentelemesini artırır.
Hı hı.
Yaban mersini de artırır. Sarımsak artırır. Soğan artırır. Bu nedenle köylerde doğal ortamda yaşayan insanlar, doğal beslenen insanlar daha sağlıklıdır.
Kesinlikle.
Kolay kolay hastalanmazlar. Birçok insandan duyarız. Ebem 100 yaşında hastalanmadı, ninem 110 yaş yaşadı vesaire vesaire derler.
Ya tabii tabii aynen 117 yaşında koronavirüsü atlatan ninelerimiz var.
Evet, yani doğal yaşadıkları için sarımsak, soğanla beslendikleri için karpuz kabuğu mesela çok yüksek nitrik oksit sentezlemesini sağlar.
Köylerde yaşayan. Evet. Evet.
Birçok yörede karpuz kabuğunun reçelini yaparlar.
Reçeli yapılır. Evet.
Evet. Bu işte onlardan 100 kat daha etkilidir. 100 kat nitrik oksit, çam kabuğu.
Hı hı. Evet. Çok çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Rica ederim. Estağfurullah.